Arkadaşlar selam. Ben videoyu kayda almıştım ama şey olmuştu. Söylediğimiz gibi ayın yirmi altısında Brawl Talk geliyor ve on gün kaldı. O haricinde Mega Kumbara'ya, kupa yoluyla Star Hediyesi birleştirilmeye, Supercell manyak bir şeylere gidiyor. İsterseniz tekrardan bir izleyelim.
No.
Baştan bir izleyelim.
Brawl Stars twenty twenty-five, more collabs, more permanent improvements, more brawlers, and power level.
Arkada bir şey olursa diye detaylama yapmayacağım. Bakın arkadaşlar, yeni ustalık şeyi. Başına bir gidelim. Frank dansı.
Brawl Stars twenty twenty-five,
Bu arada ben size bir şey diyeceğim. Yeni mükemmel fantastiko bir anlaşma gelecek dedi Frank. Ve ne olacak size söyleyeyim mi? Yeni o aşamalı, yeni şeyler, her şey gelecek. Star hediyesiyle kupa yolu değişecek. Yeni kutunun açılışını gösterdi Frank. Bu Frank artık ayın yirmi altısında Brawl Talk'un olduğunu doğruladı. En sonki paylaşımlarda biliyorsunuz ki ilk, yani bundan önceki sezonki paylaşımlarda Frank'in açıklaması sonra olacak demişti.
more collabs, more permanent improvements, more brawlers, and
Yola bir bakalım. Biz şu anda yolun burasındayız.
power level twelve won't be coming, at least not so soon. I'm Frank, the general manager for Brawl Stars, and here's our roadmap for twenty twenty-five. First off, we will continue having time-limited events and collaborations with other brands. They're a great way for us to both attract new players and to re-engage with our previous players.
Bu arada arkadaşlar Skibidi Tuvalet'te de Titan T V Man öldü diye şeyler duydum.
So they're great for our game's growth and health. Also, it's just plain fun to work with iconic I Ps. But we heard you. You also want permanent features and quality of life improvements, not just time-limited events.
İyileştirmeler de istiyorsunuz.
And we agree.
Siz de katılıyorum.
So this is our plan. For every update in twenty twenty-five, we want to add smaller permanent fixes and quality of life changes.
Açık kalıcı düzeltmeler ve iyileştirmeler yapacağız.
Things like performance improvements, getting rid of annoying bugs,
Performans geliştirmesini de. Arkadaşlar bu arada şimdi aklıma yeni bir şey geldi. Bu yeni gelen kutular bir etkinlikle değildir bence. Ne, nasıl, nasıl söyleyeyim mi? Bence bu iş böyle olacak. Kalıcı olacak. Mega kutular vardı biliyorsunuz ki önceki etkinlikte. Ondan da öncekinde üç kutumuz vardı. Şimdi beş kutumuz oluyor. Ben daha fazla konuşmayayım. Siz de izlemeye devam edin.
making it easier to choose brawlers in ranked, and so on and so forth. And for every other update, so about every four months, we would like to either release a new big feature or rework old ones that are not fun anymore or performing so well anymore, like <coughs> Mega Pig. And that's it
Kötülüğü Bu arada bir tane etkinlik olacakmış. O etkinlikte Edgar ve Fre- Mortis oynanacakmış sadece. Mesela rastgele bir takım düşünün. Sadece Edgar oynayabiliyorsunuz ya da Mortis.
General structure we want to apply for updates in twenty twenty-five. But now let's go deeper into each update and what we have planned. A new time-limited event is coming. I know, I know, but it was already planned. And it's gonna be a fun one. There'll be a battle for Brawl Stars with Mortis on one side and Edgar on the other side.
Aa işte dediğim yer burası.
Maybe it's a battle for the worst teammate? We'll also make changes to everyone's favorite system, the trophy reset. It'll keep resetting trophies, but only after you reach one thousand trophies. So climbing up there is gonna be a lot easier. When it does reset, depending on how well you've played during the season, you will be rewarded with a new unique trophy box that has a chance to give you skins, including skins that currently cannot be obtained with Bling.
Yeni kutu açılımı böyle. Çıkan şeyler.
We'll also introduce a new leaderboard besides the existing seasonal one, which will track all-time trophy achievements forever, so Ladder Warriors can show off even more. Yes, we know you have a million questions right now, and those will be answered in the next Brawl Talk. The trophy road itself won't be changed for now, but it's something we would like to touch in the future. There's something big coming to Star Park these Brawlidays, but we don't want to ruin the surprise yet. Note that the further away an update is, the less concrete the ideas are. But this at least is a plan for now. For our first update of twenty twenty-five, our focus is to further integrate ranked and esports into the game. Imagine that progressing through ranked would be an additional path
Bu sezon içinde yeni bir mezarlık sezonu gelecek. Tam olarak yani hem iki sezonda hem Cadılar Bayramı'nı hem kışı aynı anda birleştirebilirler.
to enter the Brawl Stars Championship. We already see this in other games, and it's a great way to introduce amazing but unknown players to the esports world. And of course, we would take this opportunity to improve ranked itself. We wanted to be more competitive for the sweats, make the transition from casual to pro smoother, and open quality of life improvements, like a guaranteed ranked skin after a certain number of ranked drops, for example. A really, really cool color. Can you guess what it could be? And some small improvements to gameplay alongside it.
Ben edemedim.
We would like to rework the mastery system, or trophy road, or maybe even both.
Siz tahmin ettiyseniz yazarsınız yorumlara.
With the trophy road, we've been thinking about integrating it fully with the Star Park lore, which is currently only really explored on our social channels and almost not
Aa dedim yer. Arkadaşlar bir şey gördüm de. Crow'un hiper şarjı var mıydı lan? Bir bakalım Crow'un hiper şarjı oyunda var mıydı? Yok diyor. Ha doğru vardı. Var. Sonunda da bay bay deyip ayın yirmi altısında görüşürüz diyorlar. Ayın yirmi altısına kadar sadece emin olun bir fragman çekerler. Başka da bir şey yapmazlar. Ondan sonra da Brawl Talk yayınlarlar artık.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Ben şu anda sadece normal olan bilgileri verdim. İleride değişik bir şeyler de olabilir. Video bitti arkadaşlar. Bay bay.